Bornova Belediye Başkanı Sayın Ömer Eşki'ye babamı hatırlayıp çok sevdiği Bornova'sında ölüm gününde parkımıza Yılmaz Çapın isminin verilmesine e, olanak sağladığı için başkanımıza ve Bornova Belediyesi meclis üyelerine şahsım ve ailem adına teşekkürü bir borç biliyorum. Bugün burada belki de hayatımın en zor konuşmasını farklı duygular altında yapmaya çalışacağım. Mutluyum çünkü babam adına çok sevdiği Bornova'sında bir parkın ismi verilecek. Üzgünüm kendisinin burada olmasını ve bugünü bizlerle birlikte yaşamasını, bundan çok mutluluk ve gurur duyacağından emin olduğum için çok üzgünüm. Babamı kaybedeli bugün tam on bir yıl bitiyor. Ancak benim için özlem dolu geçen yıllar. Babam olduğu için, onun kızı olduğum için çocuklarımın, yeğenlerimin, torunlarımın dedesi olduğu için her zaman onunla hepimiz gurur duyduk. Babam olduğu için söylemiyorum. Birlikte yaşadığımız süre içinde mekanı cennet olsun annem Nevin Çapın'la birlikte kardeşime, bana, torunlarına dürüstlüğü, sevgiyi, iyi insan olmayı, her zaman zorda olan insanların yanında olmayı öğretmiştir. Babam Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda ilerlemiş, mesleğine aşık, siyasete tutkun, Giritli olmaktan her zaman gurur duyan, kolu bir, koyu bir e, Altay taraftarıdır.
Babamı tanıyıp ya da adını duyup ve hakkında kötü konuşan, e, inanın hiç kimseyle karşılaşmadım. Her zaman bir Yılmaz Çapın'ın kızıyım dediğimde herkes e, çok iyi bir insan olduğunu e, bunu sürekli e, bize söylemiştir. Bu tabii bizim için çok gurur verici bir şey. Ben kızım olarak, kızı olarak her zaman babamın gösterdiği ilkeler doğrultusunda hareket ettim ve etmeye devam edeceğim. Bu özel günde bizleri yalnız bırakmayıp katıldığınız için Başkanımız Sayın Ömer Eşki'ye, babamın çok sevdiği akrabalarına, tüm dostlarımıza, C H P'nin tüm e, üyelerine, buraya katılmış olan babamı seven tüm insanlara teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Canım babamız, dedemiz, yıldızlar yoldaşın olsun. Saygılarımla.
Ben Yılmaz amcayı ömrünün son dönemlerinde, son demlerinde tanıdım. Ee, hatta değerli Ertürk abimle beraber vefat haberini beraber almıştık hastaneye gittiğimizde. Ee, bana Ertürk abi babasını anlatmaya başladığında ilk söylediği cümle şu olmuştu. Dedesinden başladı. Bir Kurtuluş Savaşı gazisinin ve kahramanının oğlu olduğunu, e, iyi bir polis memuru olduğunu ve devamında da benim de biraz araştırmalarımda aslında efsanevi emniyet müdürü olduğunu, hatta hepimizin izlediği Türk dizilerine e, konu olan emniyetin yaptığı Türkiye'deki en büyük operasyonlardan bir tanesini, en büyük uyuşturucu operasyonunu yapan emniyet müdürü olduğunu öğrendim. Ee, sevgili İlknur hocamızın dediği yerden alayım. Gerçekten hakkında hiç olumsuz bir şey söyleyen insan duymadım. Polisliğinin dışında, Bornovalı'nın dışında bir de siyasi bir yönü var. Sevgili Yılmaz Çapın'ın. Kendisi seksen dörtte burada belediye başkan adayımız olmuş. Siyaseten de Bornova'da var olmuş bir isim. Siyasette olan herkesin seveni olur, sevmeyeni olur. Hakkında iyi konuşanı olur, düşmanı olur. Ben Yılmaz amca hakkında gerçekten hiç kötü konuşan kimseyi duymadım. Ama bir eleştiri yapacaksam iyi bir öğretmen değilmiş. Keşke Ertürk Başkanım da bana da bu yönünü biraz öğretseymiş. Bizim de bu kadar çok e, karşımızda insan olmazdı diyeyim kibarca. Allah rahmet eylesin tekrardan. Gerçekten Bornova'da yaşamış önemli bir değer, önemli bir isim. Ee, sadece son nefeslerini verdiği anda biten bir hayat olmaması gerekiyor. Ondan sonra da isminin yaşatılıp örnek insan diye gösterilmesi lazım. Bu konuda biz de naçizane üzerimize düşen bir vazife vardı. Onu yerine getirdik. Dilerim Bornova nice Yılmaz Çapınlar yetiştirir. Memlekete, insanlara ve dünyaya hizmet eder. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yılmaz Çapın bu parkta sonsuza kadar yaşayacak diyorum.
Evet efendim, Bornova'mıza hayırlı uğurlu olsun diliyoruz.